Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Demir. Bugün sizlerle birlikte Real Racing üç oynayacağız. Evet, ilk e, seriyi çekiyorum arkadaşlar. İlk seriye çekmeye başladım. Bu aralar kendimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar. E, böyle videoların gelmesini istiyorsanız chatten yazabilirsiniz. Bir de böyle serilerin devamının gelmesinden hoşlandıysanız evet yazın. Hoşlanmadıysanız hayır yazın arkadaşlar. Ee, böyle buralara çok video atacağım. Ee, yeni seriler de gelecek. Hemen başlayalım isterseniz. Şöyle bir bir bazı şeyler gelmiş. Hemen şuradan eve dön yapalım. Evet. Pardon, buraya. Araba araba yedi araba yedi. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Oh. Oo, bakın arkadaşlar. Bugatti Bugatti arabamızı bizim karşımıza çıkardılar. Şimdi biz ne yapacaktık burada? Bizim orijinal yeri kariyerimiz neredeydi? Ha, burasıydı. Ama yüklensin. Evet, burada. Evet. Şöyle arabalarımızı bir yarışımızı yapalım. Yarışımız için hangi arabayı seçeyim sizce arkadaşlar? Şöyle B M W seçelim isterseniz. Hiçbir zararı olmadan Suzuka Circuit diye bir yerde yarışacağız. Şöyle şöyle atlayabiliyorum aslında arkadaşlar. Neyse atlayalım. Hadi bakalım. Çeksene. Arkadaşlar biz yapamadık şurayı.
Böyle dışarıdan da göstereyim size. Ya. Evet arkadaşlar, ilk güzel bir şekilde bitirdik. Levelimizi gördünüz. Hemen konutlayalım. Şimdi arkadaşlar, ee, şimdi arkadaşlar yapacağımız bir şey var. Hemen şöyle. Bu sefer de arkadaşlar şu arabayla mı, bu arabayla mı, bu arabayla mı yapayım derseniz ben bu arabayla yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Oğlum çok hızlandık be. Oğlum. Oğlum drift atmak var. Arkadaşlar. Burada arkadaşlar yukarıdaki M P H, o M P H şey yapıyor işte. Ee, yani normal hızı o değil. Şu an iki yüze gidiyoruz mesela.
Evet, giriyoruz. Bu araba yavaş çıktı arkadaşlar. Harbi yavaş. Bayağı yavaş çıktı arkadaşlar. Bu arabayla yarış olmaz. Bunu öğrenmiş olduk. Hmm. Şimdi hemen konitleyelim. Şimdi yapacağımız şey işte daha demin çıkan arabayla uğraşacağız. Bununla. Hadi bakalım. Oo. Direksiyonu. Şöyle dışarıdan da görün. Tamam arkadaşlar. Bu araba demek ki daha deminki Ford'dan daha hızlıymış. Bunu öğrendik.
Her şeyi topladık. Connect diyelim ve elimdeki en hızlı arabayı size tanıtacağım. Ve sonra videoyu bitiririz. Arkadaşlar. Canavarları da yaptım. Hemen başlayalım. Evet, bu arabamız çok güzel arkadaşlar. Ama yüz altmış kilometre görüyor. Ama çok hızlı hızlanır. Hop, ne yapıyorsun ya, Allah Allah. Çekil kardeşim, çekil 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 çekil. Ama sen de ama ya, arkadan geliyorlar. Dışarıdan da açtım arkadaşlar arabayı. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Bitirdik arkadaşlar. Paralarımızı topladık. Tamam. Hmm. Sinek sırtındaki çoban. Evet, önde bitirmişiz arkadaşlar.
Hemen şöyle. Başka denemediğimiz araba kalmadı büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar. yüz seksen üç, yüz altmış üç, bir de yüz altmış beş var. yüz altmış üç, yüz yetmiş dokuz da fazla arkadaşlar. Bu araba yükseltildi normalde. Bakın hep her şeyi yükseltilmiş durumda. Ama şöyle geri dönelim. Yapmadığımız başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Yakında bunu açacağım. Ondan sonra size haber vereceğim arkadaşlar. Beni bugün dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle görüşürüz.